Ayşe teyze mutfakta bulunan kapaklı kavanoz ve şişelerini çoklu açacak ile açabilmektedir. Verilen K ve L kavanoz ve L ve M şişe kapaklarını çoklu açacak ile açmaya çalışan Ayşe teyze hepsini eşit tork uygulayarak ancak açabildiğini fark ediyor. Ayşe teyze bütün kapakları açarken kuvvetleri açacağın aynı ve en uç noktasına uyguladığına göre 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar Ayşe teyze kapakları açmak için hepsine eşit tork uyguluyormuş ve uyguladığı tork da arkadaşlar şuradaki kavanoz açacağının arkadaşlar tam uç noktasına, en uç noktasına. Peki burada uyguladığı kuvveti F kadar diyelim ki burası da F kadarmış. Arkadaşlar ister K'ya, ister L'ye, ister M'ye, ister N'ye koysun kavanozları, hepsine eşit tork uyguluyormuş. Tork eşittir. Torkları aynı. F çarpı D kadardır. Peki tork büyüklükleri aynı ama uzaklıkları farklı olduğu için K'ya, L'ye, M'ye ya da N'ye uyguladığı kuvvetler farklıdır. Arkadaşlar uygulanan kuvvetten uzaklaştıkça, yani D uzunluğu arttıkça kuvvetleri azalması gerekirken torkları birbirine eşit olsun. O zaman arkadaşlar sap kısmından ya da en uç noktasından en uzakta K noktası olduğu için burada uygulanan kuvvet en az, yani en kolay K'da bulunan kavanozu açıyor. En yakında olan N'de en zorlandığı arkadaşlar en büyük kuvveti burada uyguluyor. Burada arkadaşlar bir diğer yazalım. K'dayken şişe kapağını açmak için uyguladığı kuvvet net değeri bir F kadarsa L'deyken 2F kadar, M'deyken 3F kadar ve N'deyken 4F kadar diyelim. Unutmayalım arkadaşlar. İster K, ister L, ister M, ister N olsun kuvvetlerin torkları birbirine eşittir. Tabii ki kuvvetin uygulandığı yerden uzaklaştıkça D uzunluğu arttıkça F kuvveti azalır. K noktası en uzakta olduğu için en kolay, en rahat K'daki kavanozu açar. K'da uygulanan kuvvet bir F kadar ama en zorlandığı Ayşe teyzenin N'deki kavanozu açmaz. Peki buna göre hangileri doğrudur? Şimdi şıklarımıza geri dönelim. 1. K kapağını açarken uyguladığı kuvvet N kapağını açarken uyguladığı kuvvetten küçüktür. K'daki kuvvet N'den küçük müdür? Bir bakalım. K'daki kuvvet 1F kadardı. N'deki kuvvet arkadaşlar 4F kadardı. K'yı açmak için kullandığı kuvvet daha küçük, daha kolay açılır. Birinci ifademiz doğru. 2. KLMN kapakların aynı kuvveti uygulayarak açmıştır. Aynı kuvveti değil de aynı torku deseydi doğruydu. Kuvvetler aynı değildir. İkinci ifademiz yanlış. Ve 3. N kapağını açmak için uyguladığı kuvvet. Arkadaşlar N kapağını açmak için uyguladığı kuvvet tam da 4F kadardır. M kapağını açmak için uygulasaydı arkadaşlar M'ye 3F yeterdi. 4F ile bir kuvvetle M kapağındaki kavanozu daha kolay açardı. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı 1 ve 3 C'dir.